Günaydın Ferdi.
Günaydın Doğan Bey, Ege ben.
Erkencisin Ege.
Evet, arşivde o kadar çok dava var ki erken gelmesem staj bitene kadar yetiştiremeyecekmişim gibi geliyor.
Peki, kolay gelsin. Ferdi gelince ne söyleyeceğini iyi biliyorsun.
En acilinden bir kahve.
Günaydın Ege. Sen nasıl girdin içeri?
Doğan Bey aç kapıyı.
Aa, erken gelmiş. Hemen kahvesini yapayım ben o zaman.
İyi olur, bekliyor.
Hı hı. Tamam. Tamam. Evet. Gün boyu bürodayım. Dosyanıza eklemek istediğim evraklar var. İş arkadaşlarınızın imzası lazım. Tamam, yarın da onları gönderirsiniz. Anlaştık. Görüşmek üzere.
Hale. Gel gel.
Ne oldu Ege?
Şakanın hiç sırası değil. Başımız büyük belada.
Hiç şaşırmadım biliyor musun? Sizinle tanıştığım günden beri başım beladan kurtulmuyor çünkü. Ne oldu yine?
Biri ya da birileri bizi videoya çekmiş. Mert'in abisini kurtarmaya gittiğimiz günün görüntüleri Irmak'ın mailindeydi.
Ne diyorsun sen ya?
Bahar. Günaydın.
Günaydın.
Dün Dilara'ya senin onu ziyarete geldiğini söyledim de çok mutlu oldum. İsmini sordu. Bahar dedim. Öyle deyince de ben bütün baharları severim diye üstüme attı.
Öyle mi? Üzüldüm ama şimdi. Keşke tanışabilseydik.
Üzülme. Ben yine geleceğini söyledim. Tabii sen de istersen yani.
Tabii, tabii neden olmasın, gelirim yine.
Geçelim o zaman.
Mert.
Mert! Kurtar bakalım bizi şimdi kurtarabiliyorsan.
Ne oluyor? Ne diyorsun abi?
Irmak'ın bilgisayarında Doğan Yener'e iletilmek üzere olan e-postada muhteşem bir gerilim filmimiz var.
Ne diyorsun Ege sen?
O gece biri bizi videoya çekmiş. Mert'in elinde bıçak, biz çığlık çığlığa. İnternete koysan izlenme rekorları kırar o derece Bahar.
Bittik biz, mahvolduk.
Allah kahretsin. Ha, Doğan Bey izledi mi acaba?
Şu an izliyor olabilir. Yorumlarını almak ister misin kardeşim?
E iyi de sizin nasıl haberiniz oldu?
Şimdi şöyle, sabahları ben erken geliyorum. Yürüyüş falan filan neyse. Irmak'ın odasından kalem alacaktım. Dınk bir mesaj sesi. Normalde bakmam, huyum değildir. Öyle bir göz ucuyla baktım. İyi ki de bakmışım. Açmamla kapamam bir oldu, hemen sildim. Bir de Doğan Bey'in dikkatine yazmış manyak.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ee, başka bir yerde mi konuşsak?